İkinci, geçiyorum 3 kılcal damarlara.
Evet.
Kılcal damar, hassasiyet. Ben yazın ne yapacağımı bilmiyorum. Banyoya girdim çıktım kızarıyorum. Dışarı çıktım bir çamaşır seriyorum. Yüzüm alev alev yanıyor diyenler için de orada da çok güzel bir tonik hazırlayacağız. 3 tane salatalığı.
Şeyleri de çok iyi. Bir çamaşır asıyorum <laughs> yüzüm kıza, çok iyisin Şems.
Yemek yapıyorum. Arıyor şu, soru şu. Şems Hanım yemek yapıyorum. 2 dakika sonra ocağın önündeyim. Alev alev yüzüm kızardı. Ne yapayım? Veya menopoza girdim. Ne yapmam gerekiyor? Menopozdan yüzüm yanıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Evinizde, hepinin evinizde salatalık mevcut. 3 tane salatalığı aldık. Rendeledik ve salatalığın suyunu çıkarttık. Böyle bir koyacağım, koklayabilirsin.
Tamam. Oraya koy, oraya koy.
Koku zaten sardı her yeri.
Evet, evet. Çekiyorlar.
Evet.
Kalsın orada.
3 tane salatalığı rendeledik, iyice süzdük, suyunu sıktık.
Suyunu sıktık. Yani ister tülbentten ister süzgeçten suyunu sıkıyoruz.
Salatalık tonik. Evet.
Sen nasıl sıktın? Çok güzel çıkmış bunun şeyi.
Hemen hemen rendeledim, tülbentten sıktım.
Sıktın, aynen.
Maydanozu akşamdan bir su bardağı ılık suda ıslattım.
Tamam.
Güzelce bekledi, bekledi. Sabah da onun suyundan da, maydanozun suyundan da alıyorum. Salatalıkla karıştırıyorum. Hem kızarıklık, hem çiller, hem rahatlama. Ciltte inanılmaz kılcal damarları içeriye gömme. Yani gerçekten en hassas gözenekli ciltler için böyle ediyoruz hepimiz. Hepimizde bu var. Mutlaka yapalım. Ve bir ampul alabalık veya balık yağı fark etmez. Her yerde satılıyor. Onu da içine sıktım.
Ne sıkıyorsun şimdi içine?
Balık yağı.
Balık yağı sıkıyorsun.
Balık yağı her yerde satılıyor.
Tamam.
Bir ampul de ondan içine sıktım.
Evet.
Bende yok. E vitamini kullanabilir miyim? A vitamini kullanabilir miyim? Hanımlar bu mevsimde altını çizerek söylüyorum. Hiçbir yağ, hiçbir vitamin kesinlikle kremlerinize katmayın. Hatta ve hatta aldığınız kremleri mutlaka okuyun. C vitaminiymiş, A vitaminiymiş.
Ha, bunu anlat bize. Evet.
Olmaz. Çünkü yağ içerikli bu mevsim olan kremler cildi birazcık da olsa koyulaştırıyor ki biz lekeleniyoruz. Ne olmalı? At kestanesi, papatya yağı, menekşe yağı veya kendimiz hazırlayacağız şimdilik. Salatalık özlü yağ, bunlar bulunsun kremlerde. Ama diğer yağlar tehlike.
Bu olur mu? Balık yağı koydun, bu mevsimde olur mu?
Bu bizim toniğimiz. Evet, olur. İçine, toniğimin içine koydum.
Mesela şöyle bir şey oluyor Şems. Ben D vitamini içerek güneşe çıkarsam, yani hani güneşlenmek değil de şöyle bir bahçeye bile çıksam D vitaminiyle çok fena kabarıyorum.
Kabarıyorsunuz tabii.
Kabarıyorum.
Evet.
Bayağı buna belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Hatta doktoruma soracaktım bunu. Yazın biraz zaten D vitaminini eğer güneşte bir yerdeysek azaltıyoruz.
Evet.
Onu biliyorum da bazen unutuyorum, içiyorum.
Şu arada çok önemli D vitamini.
O yani ama onun yerine biz zaten alacağız şimdi dışarıdan her şekilde camdan bile alıyoruz.
Alacağız. Evet. Fazla geliyor o zaman.
Evet, evet.
Fazla geliyor.
Ama buğdayı akşamdan ıslatın, sabah onu hafifçe kaynatıp tüketin. Kara buğdayı hafif ıslattım, sabah hafifçe kaynattım, tükettim. Buğday gilliler, fasulye çeşitlerimiz, kırmızı, barbunya, beyaz fasulye, bunlar hepsi yazın bizi rahatlatıyor, genç tutuyor, fit tutuyor, kilo da almıyoruz ve tabii ki B kompleks vitamin.
Güzel. Şimdi şunu bir kere daha tekrarlayalım mı? İçinde neler vardı? Bir salatalığı rendeledin.
Salatalığı rendeledik. Salatalığın suyunu çıkarttım.
Çıkarttın. Yarıya kadar.
Yarıya kadar koydum, gördünüz. Maydanozu da akşamdan ılık suda beklettim. Sabah kaynatmıyorsunuz, vitaminleri ölmesin.
Yani o kadar basit, güzel, akıllı, mantıklı şeyler anlattın ki hepsi var.
Hepsi var evimizde. Hepsi var. Kaynatmayın, vitaminleri ölmesin. İkisini de karıştırdım ve yine de balık yağından ampul içine bıraktım.
Ve ampul kırdın. Bir tane yeterli mi?
Bir tane yeterli ve 190-200 gramlık bir şişeniz sizin 10 günlük uygulama.
Ne yapıyoruz?
Gidiyorum, geliyorum, yüzümü siliyorum. Bir kere mis kokuyor. Salatalık beni yaşatıyor.
Bunu da dolapta mı saklayalım, sıcakta?
Bu dolapta tabii ki gözlerim mi yoruldu? Pamuklu gözlerimin üstüne koydum, uzandım. Vücudumu sildim. Terliyor muyum? Büyük pamuklarla koltuklarınızın altını sildiniz. Denizden mi geldiniz? Vücudunuz kabardı, alerji oldu veya ben yandım. Direkt aldınız pamuklarla sırtınıza koyun. Yarım saat 40 dakika serinletiyor buz gibi. Salatalık bugün Afrika ülkelerinde, Tayland'da tatile gittiğiniz nereye gidersiniz gidin. Tüm güzeli, ben her yeri gezdim çünkü araştırmacıyım. Hemen hemen her yerde salatalık maskeleri akın akın gidiyorlar, yaptırıyorlar.
Salatalık içten de çok tamir edici. Salatalık suyu diye şu anda dünya <laughs> yıkılıyor yani.
Sıkıp sıkıp içiyoruz.
Hakikaten çok önemli.
2 tane tonik hazırladık. Biri botoks.
İki tane tonik. Şimdi bir tanesini daha, bir tane daha bir şeyim var mıydı? Vardı.
Yapayım mı?
Yapalım.
Yapalım değil mi?
Yapalım, var süremiz.
Hepsi değerli çünkü.
Tamam.